Bugün bu videomuzda narsistik istismar mağduru olan insanların beyinlerinde ne gibi etkiler oluyor onlara değineceğiz. Şu söylediğimi sakın unutmayın. Narsistler bu mükemmel imajlarını korumak için her seviyeye gelebilirler veya inebilirler. Yani genellikle duygusal olarak ve bazen de fiziksel olarak sevdiklerini istismar ederler. Kendilerinden ödün vermek veya bir şeyler feda etmek onlara göre değildir. Konuya narsist kelimesinin ne anlama geldiği ile başlayalım. Narsist kelimesi genellikle kendini sevmek veya önemsemek için fazla zaman harcayan insanlar için kullanılır. Bununla birlikte özünde narsizm, öz çekimler veya sürekli aynaya bakmak ile ilgili bir takıntıdan çok daha fazlasıdır. Buna binaen uzmanlar, narsistleri suçluluk veya utanç duygusu olmadan hareket eden, hayran oldukları sahte bir benlik imajına sahip insanlar olarak tanımlıyor. En başta da söylediğim gibi bu imajlarını korumak için her seviye gelebilirler veya inebilirler ve genellikle duygusal olarak ve bazen de fiziksel olarak sevdiklerini istismar ederler. Bu arada şöyle bir bilgi var. Dünyadaki narsistik istismar farkındalık gününün web sitesine göre yaklaşık dört yüz elli milyon insan narsistik kişilik bozukluğuna sahip. Bu gerçekten ciddi bir sayı. Bir de doğal olarak küçük de olsa belli bir oranda tespit edilemeyenler illaki olacaktır. Yani günümüzde bu insanların sayısı hiç de az değil. Ayrıca narsizmin bir virüs gibi yayılma eğilimi de var. Bu konuya daha sonra başka bir videoda değineceğim. Evet, narsistler tarafından sürekli suistimal edilen insanlar sürekli yalan söylendiği ve manipüle edildiği için gerçeğin çarpıtılmış bir versiyonuna inanma eğilimindedir. Yani yaşadıklarından ötürü her şey hakkında şüpheci olma eğilimindedirler ve istismarcıları tarafından buna şartlandırıldıkları için başkalarına da güvenmeyi zor bulurlar. Bu özellikle sizi insanlardan da izole eden bir yöntemdir. Tekrarlanan ve uzun süreli istismarın sadece hafızaya değil aynı zamanda düşünme ve öğrenme yeteneğine de zarar verebileceği bilimsel olarak kanıtlanmış. Peki bu durum bizim beynimize ne gibi zararlar verir? Bir blogda yazar ve araştırmacı olan Kim Said, narsistik istismarın mağduru olmuş bir kişi, travmatik stres yaşayan kişiler gibi davrandığını ve travma sonrası stres bozukluğuna yol açabileceğini yazmış. Araştırmalar uzun süreli travmatik stresin beynin üç ana bölümünü etkilediğini gösteriyor. Bunlar hipokampüs, prefrontal korteks ve amigdala.
Önce hipokampüsle başlayalım. Hipokampüs, kısa süreli anıları uzun süreli belleğe dönüştürülmeden önce beyninizde depolar. Bu nedenle yeni şeyleri nasıl ve ne zaman öğreneceğinize karar verir. Kötüye kullanımdan kaynaklanan sürekli stres, hipokampüsteki beyin hücrelerine zarar vererek boyutlarının giderek küçülmesine neden olabilir. Sonuç olarak kişi bir şeyleri kolayca unutmaya başlar ve yeni şeyleri öğrenmekte zorlanır. Ve ikinci olarak prefrontal korteks. Bu kısım beynin gözlerin hemen arkasında bulunan bölgesidir. Bu bölge dikkat, hafıza, karar verme ve planlamayı kontrol eder. Tıpkı hipokampüs gibi bu bölgenin de travmatik streste küçüldüğü gözlemleniyor. Narsistik istismardan müstarip insanlar karar vermeyi zor buluyor ve daha kısa bir dikkat süresine sahip olma eğilimindedirler. Ayrıca depresyona girme ve öz bakım eksikliği ile ortaya çıkma eğilimindedirler. Ve son olarak her endişeli veya korkmuş hissettiğinizde amigdala, beynin korku merkezi bu, aktive olur. Kötüye kullanım yani suistimal ile ilgili tüm anıları saklar ve biri bundan her bahsettiğinde aktif hale gelir. Travmatik stres amigdalanın boyutunu artırır. Bu artan kaygı ve duygu durum bozuklukları olarak kendini gösterir. Peki narsistler ne yaptıklarını biliyorlar mı? Kurbanların çoğu istismarın bilinçli olarak farkında olmasa da çoğu narsist ne yaptığını bilir. Louis'deki Washington Üniversitesi'nde yardımcı doçent olan Erika Carlson, bir dergide yayınlanan makalesinde narsist bir kişinin zihniyetini açıkladı. Ona göre narsistler olumsuz özelliklerinin farkındadırlar ama ya umursamazlar ya da çevrelerindeki insanların kendilerinin ne kadar harika olduklarını göremediklerini düşünürler. Bu insanlar sadece kim olduklarını seviyorlar ve hiçbir zaman değişme arzuları da yoktur. Narsistik istismar durdurmak için ne yapılabilir? Narsistik istismarı durdurmanın en iyi yolu istismarcıyla ilişkiyi bitirmek ya da onlardan uzak durmaktır. Bir psikolog ve yazar olan ve sınırda narsistik ve şizoid koşullar konusunda öğretim görevlisi olan Elinor Greenberg, narsistik istismarın yan etkileriyle başa çıkmanın yollarını şöyle listeliyor. Hangi kişisel inançların sizi ilerlemekten alıkoyduğuna dikkat edin ve onlarla başa çıkmak için kendinize meydan okuyun. İstismarcıya desteklemenize neyin sebep olduğunu öğrenin ve kendinizi bunun için suçlayın. Burada kendinize suçlayın derken yanlış anlaşılmasın. Burada sadece istismarcıyı destekleyerek ne yaptığınızın farkınızda olmanızı istiyor. Ve son olarak durum hakkında aklınızın ne söylediğini yazın. Yani kalbiniz o kişiyi hala umursadığınızı söylerken zihniniz her zaman bir şeylerin yanlış olduğunu bilirdi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.